yirminci bölüm yani In a Nutshell bölümü bu derste öğrendiğiniz konuları özet olarak tekrar etmeniz içindir. Tabii ki bu bölüm zorunlu değildir. Eğer tekrar yapmak istemezseniz sayfanın altındaki Next düğmesine tıklayarak geçebilirsiniz. Now I Can bölümü ya da Türkçesiyle Şimdi Yapabiliyorum kısmı bu dersi tamamladıktan sonra hangi konulara hakim olduğunuzu size gösterir. Now I Can butonuna tıkladığınızda bu kısım açılır menü şeklinde görüntülenir. Öncelikle İngilizce metni okuyun ve gerekirse üç nokta simgesine tıklayarak çevirisini görün. Grammar kutusu, bu derste öğrendiğiniz dil bilgisi kuralının kısa bir özetini bulunur. Point Plus kutusuysa daha önce ilginç bilgiler öğrendiğiniz Point Plus bölümündeki notları size tekrar gösterir. Son olarak New Words and Expressions kısmında bu derste öğrendiğiniz kelimeler ve ifadeleri görebilirsiniz.